Merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin Ömer? Sağ ol, çok teşekkür ederim. Gel bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba muhtar, hoş geldin. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Muhtar, hoş geldiniz. Kutluyorum seni başarından dolayı. Ee, neler yaptığını anlatır mısın bana?
on iki soru var. on iki sorunun içinde bir tane oyun sorusu var. Oyun sorusunu bir hafta bir hafta önce veriyorlar çalışmamız için. Oyun sorusu genelde biraz zor oluyor ama çalışınca kolay oluyor benim için.
Hmm.
Ee, sorular İngilizce. Ee, zaten İngilizce e, çevirebildiklerimi çeviriyorum.
Hmm.
Çeviremediklerimi de oradan e, bir uygulama var. Oradan çeviriyorum.
Çok güzel.
E, hepsi matematik problemleriyle ilgili.
Hmm, çok güzel.
kırk beş dakika veriyorlar.
Hmm.
Ben birincisini dört dakikada bitirdim.
Aman Allah'ım.
İkincisini yedi dakika.
Süper bir hızlı. <laughs> Bilgisayardan hızlı çözüyorum diyorsun sorular. Harikasın. Kutluyorum seni. Ee, kaç e, yarışmacı vardı?
sekiz bin, ilkinde sekiz bin sekiz yüz elli beş kişi vardı.
Hmm.
İkincide sekiz bin beş yüz yetmiş iki.
Hmm, sekiz bin beş yüz yetmiş iki kişi arasında. Daha önce de yine vardı. İ- İki yıldır üst üste. Artık sen bu işlere alıştın sürekli. Harikasın. Kutluyorum seni. Başarıların devamı diliyorum. Ne düşünüyorsun eğitim hayatında? Hangi alanda eğitim almayı düşünüyorsun? Hukuk. Seviyorsun hukuku. Ama matematik zekan da var. Ha, çok iyi. Başarılar diliyorum. Çok daha güzel başarılara erişeceğinden de eminim. Tam sana göre Atatürk resmi de var zaten.
Bugün o değil, toplantı var, döneceğim sana ben.
Harika.
Bir de Nutuk var diye.
Ha, gençler için nutuk, özet. Çok güzel.